Herkeslere selamlar, ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün sizinle ne yapacağız? Ebob Ekok problemleri yapacağız ama başlamadan önce ne yapıyorsun? Tabii ki de hemencecik abone oluyorsun ki yıl boyu LGS canavarlarının LGS'yi kazanabilmesi için yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz bu soru çözümlerini, konu anlatımlarını kaçırmadan anında takip edebilirsiniz. Ve tabii ki de videoyu da yine beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Dilenci değilim ama bir beğeninizi mutlaka isteriz, tamam mı? Dedim ve haydi gel seni şöyle ders ekranıma alayım. Karşında gördüğün gibi ebob ekok problemleri var. Kalem ayarlarımızı da inşallah yaparsak evet. Başlıyoruz. Tamam. Öncelikle sana ne anlatacağım? Ebob ve ekok problemlerinde karşınıza genelde neler gelir? Bu tabloyu istersen yazıp bir yere asabilirsin ya da ara ara bakarsın. Bir bu tarz problemle karşılaştığında en azından ebob mu kullanacaksın, ekok mu kullanacaksın? Bu tablo sayesinde görebilirsin. Şimdi ebob problemleri şudur gençler. Genelde bütünün eş parçalara ayrılmasıdır. Nereden anlayacaksın? Bak EBOB'un genel taktiği şu. Bölen değil mi? B harfi var orada. B harfi bölenden geliyor. Parçalara bölmek. Daha küçük bir sayı aramak aslında. Eş parçalara ayrılması, bölünmesi, bunlar bizim için EBOB'u aklımıza getirecek. Ya da işte dikdörtgen oda içine kare fayans döşeyeceğiz. Yine büyük bir dikdörtgen oda var. Küçük küçük şeyler döşeyeceğiz oraya. Onların kenar uzunluğunu nasıl bulacaksın? EBOB'tan. Ya da tarlanın etrafına ağaç dikeceğiz, direk dikeceğiz vesaire. Parçalayacağız yani o upuzun bir tarlayı biz tek tek işte kaça bölebiliriz bunu düşüneceğiz. Burada da EBOB uygulayabiliriz. Ya da işte şişelere, poşetlere vesairelere ayırmak. EKOK'ta ise bunun tam tersini düşüneceksiniz. Parçadan bütüne gidenlerde. Çünkü neden? EKOK'ta K harfi var. Nedir? Kat demektir. Daha büyük bir şey arıyorsan. Mesela işte parçadan bütüne gidiyorsan ya da bir daha zil ne zaman çalar? İlerisini düşünüyorsan. Düşünmen gerekiyorsa ekok kullanacağız. Yine dikdörtgenlerden bir kare yapacağız mesela. Şimdi bak ne gördün? Dikdörtgenin içine kare, küçük küçük kareler yerleştireceksek EBOB. Ama dikdörtgen parçalardan bir bütün oluşturacaksak, bir kareye gideceksek mesela bu tarz sorularda da ekok kullanman gerekiyor. Ama Melih Hoca'nın sana tavsiyesi kesinlikle bunu böyle bir ezberleme, işte aman ben bunları ezberleyeyim, şu geliyorsa bunu yaparım gibi değil de lütfen önce soruların mantığını anlayın. Mantığı, olayı kavramaya çalışırsan çok daha hızlı sonuca ulaşırsın. Ne kullanman gerektiğini daha net anlarsın dedim ve ilk soruyla başlıyoruz. Şimdi biraz da ben de bu mantaliteyle sana anlatmaya çalışacağım soruları. Mesela ne var? Yukarıda uzunlukları verilen iki tahta parçası var. 120 75. Ne yapılıyor? Eşit uzunlukta ve mümkün olan en büyük parçalara ayrılmak isteniyor. Parçalanacak. Peki bu şekilde toplamda kaç tane parça oluşur? Ben ne arıyorum? Şimdi olayı önce dediğim gibi kurgusunu düşüneceğim.
Mevzu ne? Bunlar böyle parçalanıyormuş. Şöyle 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 parçalanıyormuş. Ya hocam iyice ben bunları 1 metre 1 metre parçalarım diyebilirsin. Harika. Ama diyor ki işte senin bunu yapmanı engelleyecek bir şey söylüyor. Mümkün olan en büyük parçalara bölünecek ve eşit uzunlukta bölünecek. Yani hem 120'yi bölecek hem de 75'i bölecek en büyük sayıyı arıyorum. Oğlum bu EBOB. Evet, aynen öyle. EBOB'u buluyorsun o zaman. Yani hem 120'yi hem de 75'i bölen en kocaman sayıyı arıyorum. Yani EBOB'u arıyorum. Dolayısıyla başlayalım. Normal klasik başlayacağım. Normalde ben şimdi burada 5'e bölerdim ama bazı arkadaşların kafası karışmış. Hocam okulda bize böyle anlatmıyorlar diye. Oğlum okulda anlatmazlar tabii. O yüzden partikül matematik izliyorsun. Kısa yolları, kestirmeleri, taktikleri öğrenesin diye. Tamam mı? Neyse 5'le başlamıyorum. 2 ile başlayacağım. Normal bildiğin klasik algoritma yapıyorum. 122'ye bölünür 60 çıktı. 75 bölünmedi. O yüzden bu ikinin yanına tik yok. EBOB biliyorsun özel, narin, nazik. Herkes de işine yarasın istiyor. Bir daha 2'ye bölünen var. 30. Bunu bölemedim. İkisinde işime yaramadı. Bir daha 2'ye bölünen var. 30'u böldüm. 75'i yine bölemedim. Şimdi ikiler bitti. Sömürdüm. 2'ye bölünebilen başka yok. Bir daha yazmanın da anlamı yok. O zaman 3'e geçtim. 3'e bölünen var. 15 3'e bölündü. 75 3'e bölündü. O zaman bu arkadaşın yanına ne yapıyoruz? Şöyle tik atıyoruz. Üf. Bu kadar da büyük bir tik attım işte. Anlaşıldı mı? Ondan sonra 3'leri de bitirdim. 3'e bölünen başka bir sayı yok. 5'e geçiyorum. 5 5'e bölündü. 25 5'e bölündü. Aha! Ne yapıyoruz? Buna da şöyle kocaman bir tik atıyoruz. O zaman bizim EBOB karşımıza geldi. Çünkü herhangi birinde 1 buldum. O kadar da kalın yazmayalım. 1 buldum. Olayı noktaladım. O zaman EBOB neymiş? Şöyle yazalım. EBOB eşittir. 3 ve 5'in yanına tik attık. 3 kere 5'ten 15 diyebilirim. Ne bu 15? 15 ne? Neyi bulduğunu lütfen düşün. O şu demek. Hani biz burada 1 metre 1 metre yapabiliriz demiştik ya. Heh işte onun en büyüğü 15'miş. Yani biz bu iki parçayı da 15, 15, 15 parçalayabilirmişiz. Hocam 20, 25 falan oralar olur mu? Olmaz. Ortak olmaz. Tamam mı? En büyüğü 15. İstersen otur dene. Sabahlara kadar deneyebilirsin. Hem 120'yi hem de 75'i bölebileceğin en büyük sayıyı ben sana buldum. 15. Dolayısıyla şimdi kaç tane parça oluşur diye sormuş sorumuz. Hemen ne yapıyorum? Ulan diyorum 120'yi ben 15 15 parçalayacağım. Kaç parça çıkar buradan? 8 diyesim var. 40, 50 var 4. Aynen öyle. Bak buradan ne çıktı? 8 parça çıktı. Hadi gel bir de 75'i yapalım. 75'i de 15'e böldürü verdiğimde burada da 5 parça çıkacak. İşte 8 parça şurada, 5 parça burada toparlaşırlarsa 8 artı 5'ten 13 tane parça elde ederiz diyebiliriz. Bu 13 parçanın hepsi aynı uzunluktadır. Hepsi 15 metredir dedik ve geçtik. Şimdi iki tane okul zili varmış. Birinde 40 dakikada bir, diğeri 50 dakikada bir çalmaktaymış. İki okulun zili ilk kez saat 10'da çın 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 çalıyor birlikte. Buna göre okul zilleri 3. kez saat kaçta birlikte çalarlar diye sorulmuş. Bak şimdi. Ne istiyorum? Bir zil var. 40 dakika, 40 dakika, 40 dakika çalıyor. Diğeri 50, 50, 50, 50 çalıyor. Yani şöyle düşün. 50'de, 100'de, 150'de, 200'de çalıyor. Diğeri 40, 80, 120 böyle gidiyor. Katları. Tamam. Dakika olarak. Şimdi ilk başta saat 10'da bunlar çaldılar. Hemen ne düşüneceğim? Bu birinci kezi bu ben biliyorum. Tamam, bunu soru vermiş bize. İkinci kez kaçta çalacaklar? Beraber. Beraberi nasıl bulacağız ya? Şöyle bulacaksın. Lan biri 40 40 40 gidiyor. Diğeri 50 50 gidiyor. Ben bunları nerede kavuştururum? Kavuşmak. K harfi. Dolayısıyla ne yapacaksın? Ekok yapacaksın. Ve ne yapıyorum? 40 ve 50'yi şöylemesine algoritmaya alıyoruz. Burada artık kusura bakmayın ama kısa yoldan gideceğim. İkisi de 10'a bölünür. Ben buraya 10'u yazarım. 40'ı böldüm 4, 50'yi böldüm 5. Bakın bu birazcık illegal bir yöntem ama %100 doğru sonuç veren bir yöntemdir. Baktın ikisini de bölebildiğin bir kocaman sayı var. Hemen böl, sayılar laps küçülsün. Daha hızlanmış olursun. Sana zaman kazandırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ekok buluyorum bu arada. Herhangi bir tik mik atmayacağım. Çünkü alayını alacağız. Bundan sonra ne var? Tamam, 2 ile gidebilirsin şimdi. Baktım başka 4 ve 5. Neye böleceğim ben bunları? Ortak bir şey bulamıyorsun. Tamam. Orada bildiğin yöntemi uygula. 2'ye böl. İşte 4 bölündü. 5 bölünmedi. Bir daha 2. 1. 5 bölünmedi. 5 bir daha. 1 bitti. Şimdi ekokta ne yapıyorduk? Hepsini alıp çarpıyorduk. Dolayısıyla ben de onu yapacağım. 5 kere 2 10. 10 kere 10 100. 100 kere 2 200. Bak şimdi bu kardeşlerimiz 200 dakika sonra yine beraber çalarlar. 200 dakika sonra. Şimdi o zaman sana soru. 200 dakika kaç saat yapar? Yani saat kaç olacak? Saat 10'dayız. Şu an 200 dakika sonra saat kaç olacak? Bunun içinde ne yapıyorsun? 200'ü saate çevireceğiz. Biliyorsunuz 1 saat 60 dakika. Ben buradan 60, 120, 180, 3 saat alırım.
Ama birazcık da artar. Dolayısıyla bu 200 dakikanın içerisinden 3 saat çıktı. 3 saat 180 dakika demek. Ama bir 20 dakikada kaldı. Onu da yanına ekleyeyim. 3 saat 20 dakikaymış. Demek ki 200 dakika demek 3 saat 20 dakika demekmiş. Hemen ekliyorum. Ne oluyor? 13:20 oluyor. Yani ikinci kez çaldıklarında saat 13:20 olmuş olacak. Bir kez daha. Çünkü üçüncüyü sormuşlar bize. Üçüncü kez saat kaç olur? Bu ekoktan bir daha. Yani bir 200 dakika sonra yine beraber çalabilirler. Yani 3 saat 20 dakika daha ekleyeceğim. O da beni nereye götürecek? 3 saat 20 dakika 16.40'a götürecek. İşte 16.40'da bunlar yine beraber çalarlar ve bu üçüncü kez olmuş olur. Dedim ve ikinci soruyu tokatlamaya geçiyoruz. Çok güzel bir soru. Bak şimdi çok severim ben bu soruyu. <laughs> Severim. Ben sevince ne oluyorsa. Ali'ye annesi 5 fındık daha verse. Ali elindeki fındıkları 7 arkadaşına eşit olarak paylaştırabilecekmiş. Hem de 7 arkadaşı ile eşit olarak paylaşabilecekmiş. Şimdi burada bir Türkçe kargaşası var gibi gözüküyor. Halbuki değil. Bak mevzu şu. Şimdi Ali'ye annesi 5 fındık daha verse falan fişman. Orayı geç. Vermesin ya. İstemiyoruz fındık. Mevzu şu. Şu cümleyi anlayabilmek. O fındıkları Ali o fındıkları 7 arkadaşına paylaştırabiliyormuş. Yani demek ki o fındıkların sayısı 7'ye bölünebiliyormuş. Çakozladık mı? Aynı zamanda bak şimdi şurada Ali'nin fındıkları var. Tamam, böyle işte bir sürü fındık var. Bu fındıklar demek ki 7'ye bölünebiliyormuş. Aynı zamanda Ali 7 arkadaşı ile de eşit olarak paylaşabiliyormuş. Bak şimdi ne oldu olay? Karşımda 7 kişi var ve ben varım. 7 arkadaşımla eşit paylaşabileceğiz, bir de ben. Ne etti? 8 etti. Yani demek ki bu fındıklar 8'e de bölünebiliyormuş. Hem 7'ye bölebiliyorum hem de ben dahil 8'e bölebiliyorum. Soru ne diyor? Ali'nin 140'tan fazla fındığı olduğuna göre en az kaç fındığı vardır? Şimdi bak. Buradaki fındıklar 7 ve 8'in katı olmak zorundaysa ne derim ben burada? Ekok isterim. Yani hem 7'nin hem de 8'in ortak katı kaç? Biliyorsunuz 7 ve 8 ardışık sayılar. Ardışık sayıların biliyorsun aralarında asaldır. Ortak böleni olmadığı için ekokları direkt sayıların çarpımıdır. 7 kere 8 çat 56. O zaman ben derim ki Ali'nin annesi de verdi 5 fındık. O önemli değil. 56 fındığı vardır. 7 arkadaşına dağıtır. Araya kendisi de girmek isterse, hani benim de canım çekti, ben de isterim, ben de isterim derse 8'e de bölebilir.
Ama 140'tan fazla fındığı var demiş. O zaman bulduğumuz ekok işimize yaramadı. Ne yapacağız? Onu katlayacağız. Bulduğun ekok işine yaramazsa onu katla. Nereye kadar? 140'tı, 140'ı geçene kadar. Bir kere katlasam 112 yetişmedi. Bir kere daha katlarsam şuna bir 56 ekleyelim. 168. İşte ben derim ki Ali'nin 168 fındığı varmış ve soruyu bitirir miyim acaba? Bitiremem. Neden? Çünkü anamızı unuttuk. Ah o anaların elleri öpülsün, cennetlik analar unutuldu. Ah nasıl unuturuz? Ne yapmıştı Ali'nin anneciği? 5 fındık daha verirse bu senaryolar olurdu. Vermiş mi? Vermemiş. Dolayısıyla o 5 fındığı düş. Yani normalde Ali şu an elinde 163 fındığı var. Bu 163 fındıkla hiçbir halt yapamaz. Yok 7 arkadaşa paylaştırayım, ben de geleyim 8'e bölelim. Öyle bir dünya yok. Ama annesi matematikçi. Ultra üstün bir matematik bilgisine sahip ve diyor ki Ali diyor sen come here diyor. Come here. Yamacıma come here. Ondan sonra diyor sana diyor 5 tane daha fındık vereceğim ve sen gururla bu problemi çözebileceksin diyor. Dolayısıyla Ali'nin şu an 163 fındığı var. Annesi de 5 fındık verince 168 oluyor ve bu 168'i hem 7 arkadaşına paylaştırabiliyor hem de 8 ile paylaştırabiliyor. Kendi de işin içine girdiğinde 8'e bölünebiliyor dedik ve sorunun güzelliğini fark ettiniz mi? Ali'nin 163 fındığı varmış. Tamam. O 5'i en son düşeceksiniz. Bunu sakın unutmayın. Şıklarda 168'i de çünkü görürsünüz. Aynı zamanda şunu sorabilirsiniz. Hocam en az bir etkiledi mi? Etkiledi tabii canım. Yoksa biz burada 56'yı katlaya katlaya sonsuza kadar giderdik. 140'tan fazla en az diyor. Yani 140'ı tamam bir tık geç, daha da fazla geçme diyor. Tamam. Dördüncü sorudayım. Şimdi bu soru partikül matematik kitabımızda da olan bir soru. Nerede tosuncuk gelsin göstereyim. Göstereyim abilerine ablalarına. Bak bak mavi tosuncuk çıktı bu ha. Yeni baskısı da çıktı. Her yerde bulabilirsiniz bu kitaptan da yine ödevlendirmeler yapıyoruz derslerimizde, tamam. Şimdi bu da oradan bir soru, yani gör istedim. Bir okulda oryantasyon haftası nedeniyle okula yeni kayıt yaptıran öğrencilere okul tanıtımı yapılmış. Tamam. İlk gün yapılan oryantasyona 7 öğrenci gelmeyince diğerleri 6'şarlı etkinlik yapmış. Aha. Görüp görebileceğin en zor ebob ekok problemlerinden biridir. Sert giriş yaptık. İkinci gün yapılan oryantasyona ise 2 öğrenci gelmeyince diğerleri 7'şerli gruplar halinde etkinlik yapmış. Bak. Aşırı bir kaos oluştu şu an. 7 öğrenci gelmiyor. 7 öğrenci gelmeyince 6'şarlı bölünebiliyorlarmış. Bir diğer günde 2 öğrenci gelmiyor. Bu sefer de 7'şerli gruplandırılabiliyormuş.
Soru ne? Buna göre okula kayıt yaptıran öğrenci sayısı en az kaçtır? Şimdi sevgili gençler, okuldaki öğrenci sayısına bir değer verelim. Yani sallayalım. Ne diyelim? A diyelim. Bu okuldaki öğrenci sayısı. Şimdi 7 öğrenci gelmesin. Gelmesin ya. Gelmezse gelmesin. Neyse hadi ilk gün belki yolculukta geç kalmış olabilirler. Şimdi 7 kişi gelmeyince ne olur? A eksi 7 olur. Yani A kadar öğrenci vardı. 7 kişi gelmeyince A eksi 7 öğrencimiz var şu an. Ve bu A eksi 7 6'ya bölünebiliyormuş. 6'nın katı diyebiliyoruz. 2 öğrenci gelmeyince A sayısından 2 öğrenci gelmeyince de ne diyebiliyormuşuz? 7'nin katı diyebiliyormuşuz. Yani 7'ye bölünebiliyor. Buna göre okula kayıt yaptıran öğrenci sayısını bulacağız. Şimdi bu denklemlere baktığımızda ikisinde de aynı olan bir şey var. O da nedir? Öğrenci sayısı A. O zaman şu A'yı yalnız bırakalım. Yani bu eksi 7'yi ve eksi 2'yi karşıya atalım. Ne olacak? Şimdi A sayısı, yani öğrenci sayısı aslında 6'nın katı artı 7 kişi olabilir. Yani 6'nın katı bir sayı ve 7 fazlası. Ya da bu A sayısı 7'nin katı artı 2 kişi olabilir. Bu eksi 2 karşıya attım. Şimdi tabii burada bunlara K1, K2 diyebiliriz. Çünkü orada farklı grup sayıları olacak. Dolayısıyla aynı K değil. Ama o önemli değil zaten. Burada önemli olan şey şu. Benim bu A sayısını ortak bir kata indirgemem lazım. Yani karşısına baktığımda şimdi 6'nın katı artı 7 fazla diyor. Diğerinde 7'nin katı artı 2 fazla diyor. Ya keşke birinci satıra baktığımda direkt mesela 6'nın katı, ikinci satıra baktığımda direkt 7'nin katı diyebilsem. O zaman bunu dedirtebilecek bir ek işlem yapalım. O da ne biliyor musun? İşte bunu görebilmek çok önemli. Mesela ikinciye bakın, ikinci satıra, alttaki satıra. Ben buraya 5 eklesem ne olur? Burası 7'nin katı. Bu da artı 7'den yine 7'nin katını bozmamış olurum. Heh, o zaman bak 5 ekleyince alttaki satıra siz 7'nin katısınız diyebiliyorum. Üstteki satıra da 5 ekleyince siz 6'nın katısınız diyebiliyorum. Nereden geliyor bak? 7, 5 daha 12. Dolayısıyla şu kısım zaten 6'nın katı. 12 de 6'nın katı. Orada da 6'nın katını bozmamış oluyorum. Yani her ikisine de 5 eklediğimde, yani öğrenci sayısı değil ama öğrenci sayısının 5 fazlası, öğrenci sayısının şu sollara da ekleyelim tabii, sağa ekledim sola eklemedim olmaz. Öğrenci sayısının 5 fazlası çok cillop oldu. Hem 6'nın hem de 7'nin katı olabildi. İşte buradaki o ince işçiliği görebilmek önemli. O zaman ne yaparız? Ben hem 6'nın hem de 7'nin katını bulurum. Nedir bu? Ekoktur. Ekok 6 ve 7 nedir? 6 ve 7 aralarında asal. Ekokları direkt sayıların çarpımı. O yüzden 42'dir. Geçmiş olsun. Öğrenci sayısı değil ama öğrenci sayısının 5 fazlası Neymiş? 42 olabiliyormuş. Ya öğrenci sayısının 5 fazlası 42 ise kendisi nedir? Tabii ki de 5'i eksi gönderin 42'nin yanına. Nedir? 37'dir. Tamam. Dolayısıyla bu soru için doğru yanıtımız C şıkkıydı. Dedik ya hani şu tosuncuk kolaydan zora doğru gidiyor. İşte bu da testin en zor sorusuydu. Dedim ve 5. soruya geçtim. Şimdi aşağıda boyları 350 santim ve 250 santim olan iki tahta parçası verilmiş. Harika. İki tane bak kocaman tahta parçası görüyorum. Bu iki tahta, taha değil, iki tahta eşit uzunlukta eş parçalara ayrılıyor. Ayrılıyor. Küçük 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 bölünüyor ve 4 tanesi aralarındaki mesafe 20'şer santim olacak şekilde yan yana sıralanıyormuş. X soruyor. X şu en başından en sonuna kadar olan şu mesafe çıkmamış dizgide. Şurası X. Dolayısıyla X en fazla kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi bak o bütün uzunluğun ben en fazla olmasını istiyorum. Zaten aradaki mesafe 20-20, orayı geç. O zaman bana şu tahta uzunlukları en fazla lazım. Tamam. En fazlayı nasıl bulacağım? Ne yapılıyordu bu tahtalar? Bu tahtalar eşit uzunlukta parçalara bölünüyordu. Sen şimdi bunları gidip mesela 10, 10, 10 bölebilirsin. Diğerini de 10, 10 bölersin. Çok güzel. Ama soru diyor ki ben en fazla istiyorum. O parçaları en fazla istiyorum. Daha doğrusu bunu biz keşfettik en fazla olması gerektiğini. Çünkü x'i en fazla bulacağız. Dolayısıyla ne yapıyorum? 350'nin ve 250, hem 350'yi hem de 250'yi bölebilen en kocaman sayıyı arıyorum. Yani bölebilen EBOB arıyoruz. Dolayısıyla da EBOB'a başlayalım. Bu iki sayı da 10'a bölünür. Çat diye yazarım onu. Dolayısıyla 35, burası da 25 ve derim ki 10, sen benim canımsın, sen benim ciğerimsin. Yanına tik atarım çünkü ikisinde de işime yaradı. Sonra ikisini de bölen bir 5 görüyorum. Çok güzel. 35 bölündü, 25 bölündü ve 5'e de ne diyoruz? Canımızsın, ciğerimizsin diyoruz. Tik atıyoruz. Başka da tiklik bir şey bulamayız. Çünkü 7 ve 5 ortak bölenleri yok. Aralarında asal sayılar, ortak böleni yok çünkü. Dolayısıyla uzatmanın anlamı yok. Kısadan kestim. O zaman da EBOB'u ne bulduk? 5 çarpı 10'dan 50 bulduk. Bingo. O zaman bu parçaların uzunlukları neymiş? 50'ymiş. Buradan da toplam uzunluğu bulurum. 50, 100, 150, 200, 220, 240, 260 yapıştırırız. B şıkkına Bursa'ya vururuz. Soruyu da burada tokatlamış, bayıltmış <laughs> oluruz, tamam mı? Geçtim 6. soruma. Şimdi Aslı kardeşimiz ve Zümra kardeşimiz ne yapıyormuş? Kumbaralarındaki para miktarları aralarında asalmış.
Aralarında asal demek ne demek? Ortak bölen yokmuş. Tamam. İkisinin paralarının EBOB'ları ile ekoklarının toplamı 145 verilmiş. Oo. Aralarında asal iki sayı var. EBOB'larla ekokların toplamı hemen yazıyorum şöyle. EBOB artı ekok eşittir 145'miş. Zümra'nın 9 lirası olduğuna göre Aslı'nın kaç TL'sı vardır diye sorulmuş. Şimdi gençler bir çıkarımda bulunacağız. Aralarında asal denmiş. Aralarında asal sayıların EBOB'u neydi? Tabii ki de kocaman 1 yazıyorsun. Tamam mı? EBOB 1 biliyorsak ekoku da zaten otomatikman bulmuş olmuyor muyuz? Çünkü toplamı 145. Ekok da haliyle ne kalıyor? 144 kalıyor. Hocam ne yapacağız biz bunu? Zümra'nın 9 lirası varmış. Buradan nereye varabiliriz ki? Şuraya varırsın. İki sayının çarpımı gençler neydi? O sayıların EBOB ve ekoklarının çarpımıydı. Biz biliyoruz ki EBOB 1. Etkisiz eleman. Çarpmada etkisiz. Yürüsün gitsin. Ekok 144. Bunu bulduk. Biz bulduk. Sayılardan biri de 9'muş. Oh, şu diğer sayıyı da bir bilsek ne güzel olacak değil mi? Buluruz. 9'da neyi çarparsan 144 yapar? Çat, 144'ü hemen cicik 9'a bölelim. 1 kere 9 9 çıkarttım 5 4 45 54 6 çat çut çözdük soruyu. O zaman diğer sayımızda yani B dediğimiz arkadaşlar 16, Aslı'nın 16 lirası varmış. Allah'ınızı seversiniz, yıl olmuş 2023. Yani kumbarada 9 lira ve 16 lira için bize problem çıkartıyorlar ya. Ya ben size yani düz 50 lira vereyim, bize problem çıkartmayın. Lütfen. Bu nasıl bir soru ya? Dedim ve geçtim. Var mı başka soru? Yok. Bitti. Yeter ya. Yeter, 24 dakikadır sana soru çözüm. <laughs> İyice böyle şey yapıyor. İsyan eden partikül matematik. Evet sevgili LGS canavarları, ebob ekok problemlerini de böylece tokatlamış bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra artık yavaştan yeni nesil soru çözümleri de yapacağız. Ama ve lakin üslü sayılara da başlayacağım. Videolarımızın geliş sürelerini hızlandırıyoruz. Frekansı azaltıyoruz. Daha sık bir şekilde LGS canavarlarıyla görüş edeceğiz. Tamam mı? Görüşeceğiz yani. Ben size video atacağım. Siz beni göreceksiniz de ben sizi göremiyorum. Arada Instagram'dan foto atın. Hocam bak çalışıyorum. Peynir falan bir şeyler yapın yani. Tamam, sizi göreyim çalışırken. Çalışacaksınız. O masalar eskiyecek. Tamam mı? Bu kitaplar böyle parçalanacak bunlar. Parçalanacak. Anlaşıldı mı? Dedim ve bitirdim. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.